Unutun beni, öldü farz edin yazdı, inanabiliyor musun?
Ah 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 bir tanem benim.
Çocukları bile umurunda değil Hülya. Hamileyim dedim. Sevdiğim kadından bebeğim olacak dedi. Aldır bebeğini dedi. Bu nasıl bir adam Hülya? Delireceğim ya. <laughs>
Adi herif.
Hem de nasıl?
Ne yapmayı düşünüyorsun? Ya bir daha yazmazsın herhalde.
Ne yazacağım Allah aşkına? Söylenecek söz mü kaldı?
Haklısın. Bence engelle gitsin.
Merak etme, o benden önce engelledi.
Ya.
Ne oldu? Niye gülüyorsun, komik olan ne?
<laughs> Yani adamın yüzsüzlüğüne <laughs> gülüyorum.
Hem de ne yüzsüz.
Peki çocuklar, babam falan biliyorlar mı?
Hayır. Ece'ye sapığın biriydi, engelledim dedim. Bir daha asla yabancılarla konuşmayacaksın, yazışmayacaksın dedim. Ama babama bahsedeceğim bu konuda.
Ay. İnşallah bu konu burada kapanır yani. Neyse. Deniz, bebeği ne yapmayı düşünüyorsun? Yani herhalde artık böyle bir adamın çocuğunu doğurmak istemezsin.
Ne münasebet Hülya. O benim bebeğim.
Seni anlayamıyorum. Yani sana bütün bunları yaşatan adamın çocuğu o.
Ece ile Ozan da öyle. Alihan'ın canı cehenneme. Çocuklarım benim her şeyim. Ayrıca karnımdaki cana da kıymayacağım.
Senin kararın. Deniz, ben bankadan çok apar topar çıktım. Şimdi gitsem olur değil mi?
Tabii.
Hesabı ben hallederim. Hoşça kal canım. Görüşürüz.